Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Yemek yemeyi hepimiz seviyoruz ama hangimiz tanesi yedi bin lira olan, olan bu çileği ya da elli bin liralık bu tavuğu yiyebiliyor? Bu listedeki yiyeceklerin hepsini biz de yiyoruz ama zenginlerinki bir başka. Gelin hepsine beraber bakalım. Hazırsanız başlıyoruz.
Oğlum kurbağa sandım demin onu ya. Hadi izleyelim.
yedi numara çilek.
Yes.
Herkesin sevdiği bir meyveyle başlıyoruz. Peki bizim yediğimiz çilek ile zenginlerinki aynı mı? Tabii ki değil. Mikio Okuda Japonya'da kırk beş yıldır çilek üreticiliği yapıyor ve ürettiği çilekler sadece zenginlere yönelik.
Çilek.
Ürettiği en pahalı çileğin tanesi dört yüz dolar, yani sekiz bin lira. Kilosu değil, tanesi. Yiyenler kokusunun ve tadının inanılmaz olduğunu ve bu paraya kesinlikle değdiğini söylüyor.
Yani bir çilek dört yüz dolara hayatta değemez.
Amerikalı bir YouTuber ise bu çileği tattıktan sonra bunun yerine gidip PlayStation beş alsanız daha iyi diyor.
Ludwig değil mi lan?
altı numara patates.
Adam doğru yorum atmıştı.
Biz Sakarya patatesi, Niğde patatesi yiyoruz. Zenginler ise La Bonne Notte patatesi yiyor. Bu patates sadece Fransa'nın Noirmoutier adasında yetişiyor ve kilosu dört yüz elli dolar.
Ya. Hı.
Patatesin en önemli özelliklerinden biri tatlı ve kremsi bir yapıya sahip olması.
Hı. Her patates gibi değil mi?
Bu patates türü özel bir bakım gerektiriyor ve elle toplanıyor. Bu nedenle üretimi oldukça
Her patates gibi elle toplanıyor yani.
sınırlı ve fiyatı da bu yüzden oldukça yüksek. Dünyanın en nadir ve en lezzetli patateslerinden biri olarak kabul ediliyor ve özellikle lüks restoranlara satışı yapılıyor.
<clears throat> Biraz küçük ya.
beş numara kaz ciğeri. Türkiye'de en
<laughs> Bir anda böyle.
sevilen yiyeceklerden biri de ciğer. Ocak başında yapılmış kuzu ciğere kimse hayır diyemez.
Kaz ciğeri nasıl pahalı ya?
Ama zenginler kuzu değil, kaz ciğeri seviyor. Foie gras adı verilen bu kaz ciğeri özel olarak beslenmiş kazların karaciğerinden yapılan bir
Şey yok mu bu listede ya? Sadece zenginlerin yiyebileceği yedi yemek. Bebek fetüsü.
yiyecek.
Bu abi zenginin yiyebileceği yemek bu. Doğmamış bebek. <laughs> Haksız mıyım? Ama yani ne şoku bu. <laughs> Onu bil...
Ha sen bilmiyor musun? Çin, Çin'de yeniyor.
Rengi beyaz sarımtırak
Çin'de yeniyor abi. Çin, Çin'de yedi ay altı ay mı? Öyle bir şey var. Bir yere kadar e, bebeğini aldıran kadınların bebeklerini satıyorlar herhalde.
ve kilogram fiyatı ise beş yüz dolar. Bu kaz ciğerinin tadı kırmızı etin daha
Evet evet. Ya şimdi bak bu gerçek gördüğüm bir şeydi benim bu arada. Yalan yok. Ama zaten herhangi bir saçma fact'in başına, infonun başına Çin'de koyunca zaten çoğu insan inanıyor. O yüzden hani her şeyi de kakalayabilirim aslında. Evet evet ben de lisede görmüştüm Birkan. O muhabbeti ben de gördüm.
daha tereyağımsı bir hali olarak tanımlanıyor.
Abi siz şeyi bilmiyorsunuz ya. Çin'de adam bu şeyler var ya, küçük ellilik su şişesi. Ona işiyorlarmış. Sonra tuvalete geri döküyorlarmış onu.
Bu özel tadı sayesinde Avrupa'da en çok sevilen lüks yiyeceklerin arasında bulunuyor.
Evet.
dört numara kahve.
<laughs> Kimse yalan olduğunu sormadı. Niye diye sordu herkes. Çünkü başına cümlenin Çin'de diye. Çin'de dediğin anda bir infoya Allah Allah yani neden de?
Arap kahvesi, Brezilya çekirdeği, üçüncü nesil, beşinci nesil kahveci derken artık pek çok kişiyi kahve merakı sardı.
Kedi boku kahvesi mi bu da?
Bu kahveler arasında da gerçekten çok özel bir tanesi var.
Kedi boku kahvesi.
Kopi Luwak adlı kahve türü Endonezya'da yetişen kahve
Yes. Yazık oğlum ya. Hayvan sadece kahve yiyor. Kahve sıçıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Otomasyon kahve fabrikası yapmışlar ya.
çekirdeklerinin misk kedisine yedirildikten sonra
Şuna bak, adam ölmüş lan kafeinden kafayı yemiş ya. Yazık günah oğlum bu hayvancağıza ya. Böyle zoom.
dışkı yoluyla toplandığı özel bir kahve türü. Dışkının içinden toplanan çekirdeklerin yıkanıp kavrulmasından sonra elde ediliyor.
Evet.
Kahve çekirdekleri hayvanın midesindeyken
Peki bu herif hep kahve yiyorsa okey. Yani normal yemeği kahve ise tamam ama yani sanmıyorum.
özel bir tat alıyor ve acı tadı gidiyor. Kilogram fiyatı ise bin iki yüz dolara kadar çıkıyor. Peki siz bunu içmek ister
Herifler kahve boku içiyor.
miydiniz? üç numara peynir.
Ne peyniri?
Dünyada binlerce çeşit peynir var ama pule peyniri dünyanın en nadir ve pahalı peynirlerinden biri. Bu peynir Balkanlarda özel olarak yetiştirilmiş eşeklerin sütünden yapılıyor. Tuzlu ve hafif ekşi bir lezzete sahip peynirin tadı benzersiz olarak tanımlanıyor. Üretiminin oldukça zor ve kısıtlı olması sebebiyle fiyatı da oldukça yüksek. Kilogram fiyatı bin üç yüz dolar. Bu yüzden sadece özel anlarda tüketiliyor. Kilosu yirmi beş bin lira olunca çok yenmez tabii.
Özel anda nasıl peynir tüketebilirsin yani? Ne kadar özel. Oğlumun doğumu. Getirsene şuradan.
iki numara tavuk. Dünyada pek çok tavuk çeşidi var. Beyaz, kahverengi, turuncu ve daha nicesi. Ama hepsinin eti beyaz. Ama bir tavuk çeşidi hariç. Ayam Cemani adlı tavuk türünün dışı siyah olduğu gibi içi de siyah. Evet, yanlış duymadınız. Bu tavuk eti siyah renkli.
Biz bunu görmüştük ya, değil mi? Ben bunu hatırlıyorum.
Tat olarak normal tavuktan biraz daha baharatlı ve lezzetli olduğu söyleniyor. Tanesinin fiyatı ise iki bin beş yüz dolara kadar çıkıyor.
Ya tavuk siyah diye ben niye tavuk?
elli bin liralık siyah tavuk mu yoksa iki yüz liralık şempiliç mi?
Net elli bin liralık siyah tavuk ya bu arada.
Tercih sizin. bir numara mantar. Listenin sonuna geldiğimize
Ne oldu lan? Hexo. Teşekkür ederim Hexo.
göre artık sıradan bir mantar görmeyeceğinizi biliyorsunuz. Son yiyeceğimiz trüf mantarı. Bu mantarların lezzeti yoğun ve keskin bir aroması nedeniyle oldukça benzersizdir.
<laughs> Ne diyorum? Öldük.
Yemeklere eklendiğinde özellikle makarna ve et yemekleri gibi yoğun bir lezzet katarlar.
Evet.
Bu mantar türü toprak altında yetiştiği için bulması kolay değil. İşte bunun için köpekler kullanılıyor. Cinsine ve büyüklüğüne göre fiyatı binlerce dolara çıkabiliyor. Hatta bu değerli trüf mantarları açık arttırma ile satılıyor. Şu ana kadar
Tam zengin shit yani bu.
açık arttırma
Trüf mantarı açık arttırması.
ile satılmış en pahalı trüf mantarı üç yüz otuz bin dolara satılmış. bir nokta üç kilogram ağırlığındaki bu trüf mantarı yiyecekler konusunda bir rekortmen.
Fuck.
Sınırsız paranız var ve bu listedekilerden sadece birini tadabilirsiniz. Hangisini
altı milyonluk mantarı tadarım tabii ki de.
seçerdiniz? Yorumlarda konuşalım. Bir sonraki
İnanılmaz, mantar sektörüne mi girsek ya acaba?